Değerli takipçilerim merhaba. Bu hafta Happy Center mağazalarında hangi ürünler indirime girmiş onların fiyatlarını araştıracağız. Buyurun videomuza geçelim. dört litre şöyle gördüğünüz gibi ayçiçek yağı Happy Center mağazalarında yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle devam edelim. Şöyle çaykurlar var değerli takipçilerim. Riz tiryakisi var beş yüz gram ve Rize'si var şöyle. Torku süt de var bir litre. Bunların satış fiyatları Torku sütün yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Çaykur Rize beş yüz gram elli dokuz lira doksan beş kuruş çeşitleri. Devam ediyoruz değerli takipçilerim. Sinangil un var. Bu da beş kilogram oluyor. Bu hafta Happy Center mağazalarında indirime düşmüş. Satış fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle ilerliyoruz. Sırma ayçiçek yağı beş litre. Bunun ise satış fiyatı yüz elli dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle eti cici bebe var, yedi yüz gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı hemen söylüyorum kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Bu hafta Happy Center mağazalarında indirimde. Bilginiz olsun. Devam edelim bakalım. Şöyle Happy Center'in yağı var. Ayçiçek yağı oluyor dört litre. Bunun ise satış fiyatı yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle ilerliyoruz. Şöyle Uludağ limonatalar var. Bunların ise satış fiyatı yirmi üç lira elli kuruş bir litresi. Bilginiz olsun. Şöyle Tukaş'ın rendelenmiş domates şeyi var. Neyi diyelim? Rendelenmiş fesleğeni. Bunun da satış fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Şöyle ilerliyoruz. Saka su var şöyle altı çarpı iki yüz mililitre. Bunun ise satış fiyatı on sekiz lira doksan beş kuruş. Şöyle bakalım. Pınar, aynen. Pınar süt var. Bu da bir litre oluyor. Bu satış fiyatı otuz bir lira doksan beş kuruş. Bu hafta Happy Center mağazalarında. Öncü domates salçası var şöyle bin altı yüz diyorlar. elli gram yüz otuz dört lira doksan beş kuruş. Şöyle ilerliyoruz. Komili'yi gördüm. Komili var böyle beş litre oluyor. Bu da ayçiçek yağı oluyor. Bunun ise satış fiyatı şöyle bir de tek süt var. Bu da bir litre oluyor. Bunların satış fiyatları Komili'nin beş litresi yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Tek süt bir litre ise yirmi bir lira doksan beş kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bay bay.